Geçtiğimiz yıl bilim insanlarının Karaleylek ve Saklıkapı kanyonlarının gezisi sırasında batan tekne, aradan geçen bir yıllık sürede sahipsizlik ve bakım çalışması yapılmadığından dolayı önceki gün Fırat Nehri'nde yeniden battı.
Elazığ Valiliği tarafından Karaleylek ve Saklıkapı kanyonlarının gezilmesi için satın alınan tekne, sahipsizlikten ve bakımsızlıktan dolayı ikinci kez battı.
Leylek Kanyonu'na tur yapması, tur yapılması için verilen valiliğin ve verdiği tekne. Evet, görüyorsunuz şu anda suyun altında.
Elazığ'da şehrin tanıtımı için toplantılar düzenlenirken en önemli turizm merkezlerinden biri olan Karaleylek ve Saklıkapı kanyonlarına gezmek için alınan teknenin bakımsızlıktan dolayı yeniden batması yapılan toplantıların sonuçlarının sorgulanmasına neden oldu. Hatırlanacağı üzere geçtiğimiz yıl Dünya Gıda Günü dolayısıyla Elazığ'a gelen bilim adamlarını kanyonları gezdirmek için yapılan tekne turunda tekne batmış, olaydan sonra Elazığ Valiliği on dokuz Ekim iki bin yirmi bir tarihinde inceleme başlatmış, incelemenin sonucu kamuoyuyla paylaşılmamıştı. iki bin on dokuz yılında üç yüz elli bin T L'ye alınan ve nehir gezintilerine elverişli olmayan teknenin kaptanı ve sorumlu kadrolu personeli bulunmazken, tekne daha önce Keban ilçesinde bekletilirken Fırat Nehri üzerinde özel bir alabalık üretim tesisine bağlanarak kaderine terk edildi. Bilim insanlarının hayatlarını tehlikeye atan teknenin aradan bir yıl geçmesine rağmen bakımı yapılmadığından dolayı önceki gün bulunduğu yerde yeniden battı.
Şu anda suyun altında, e, bakımsızlıktan artık e, yazık diyoruz. Tek kelimeyle yazık. Evet arkadaşlar, batmış, batıyor da. Söyleyecek bir şey yok.
Her valinin kendi döneminde başlattığı çalışma bir sonraki dönem göreve gelen valiler tarafından göz ardı edilmeye çalışılırken, Elazığ turizmi için çok önemli olan Karaleylek ve Saklıkapı kanyonlarına ulaşım sağlayan bir teknenin akıbeti, Elazığ'da turizmin geleceği açısından atılan adım ve çalışmaların ne durumda olduğunu gözler önüne seriyor.